Bu programa seçildiğim için başlangıçta çok mutluyum. Onca kişinin arasından seçilmek bir onur verici oldu benim için. Başlangıçta pandemi sürecinde biraz, nasıl diyeyim, beklentilerimiz yeni mezun oldum. Mezuniyetimiz falan bazı beklentilerimiz düşük olmuştu. Biraz mutsuzduk ama bu programda online'da böyle aynı yüz yüze gibi gerçekleştirmesi bizim çok mutlu etti. Yani bu açıdan çok mutluyum. İyi ki bu programa katılmışım diye. Ayrıca olumsuz koşullara rağmen kariyerinde çok iyi olmuş insanları dinlemek bana ilham verdi. Bu yeni mezun olduğumda, yeni ilerleme aşamalarında hani olumsuzluklara rağmen pes etmemenin önemini anladım bu programda. Benim için ilk gün böyleydi. Ayrıca panelistlerde de kendini tanı ya da kariyer planlarını tanımaktayken eğitim verilmesi de bizim için önemli bir adım.